Suçsuz olduğum ve hani haksız yere orada tutulduğumu bildiğim için benim vicdanım rahattı. Bu inancı diri tutan hakimler, savcılardan ziyade bu inancı diri tutan halk. Türkiye'de doğduğun zaman birçok problemin içine doğuyorsun. Bu sadece bana özel bir şey değil ve sadece Z kuşağına özel de bir durum değil. Eğitim sistemi de aslında gençlerin önüne koyulan taşın ta kendisi. Ama sonrasında işte bizden dağları delmemiz, başarı hikayeleri falan bekleniyor. Ülkücüymüş, tesettürlüymüş ya da benim gibi işte pembe saçlıymış. Bunlara takılmıyoruz. İdeal e, iktidar biçimi halkını dinleyen, gençleri dinleyen ve çözüm üreten, her konuşanı içeriye tıkmayan bir iktidar biçimi. Ben babamdan daha çok Sayın Erdoğan'ı gördüm. Sürekli televizyondaydı.
Esila hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kırmızı Kedi T V'de bir aradayız. Seni burada ağırlamak bizim için çok mutluluk verici. Öncelikle nasılsın diyerek başlayayım. Nasılsın? Sağlığın nasıl? Tutuklandın, gözaltına alındın, sonra tahliye oldun, Belçika'ya okuluna tekrar geri döndün. Ee, sınavlar nasıl geçti?
Yani sınavların bir tanesinden geçtim, bir tanesinden kaldım. Eylül'de tekrardan gireceğim. Ee, Eylül'de de kaldığımla beraber üç tane daha sınavım var. Onları alacağım. Hocalarım yardımcı oluyor ama işte birazcık odaklanması zor gündemden dolayı. Ben şu an tahliye olmuş olsam da biliyorsunuz hala içeride öğrenciler olduğu için pek odaklanamıyorum odaklanmam gereken şeylere. Sağlığımda maalesef cezaevi sürecinde böbreklerimde protein kaçağı var. Protein kaçağı miktarı yükseldi. beş yüz miligramdan iki grama yükseldi. Takipteyiz şu an doktorumla. Ekstra ilaca başladım.
Türkiye'desin.
Evet, şu an Türkiye'deyim.
Bir süre herhalde Türkiye'de kalmaya devam edeceksin.
Evet, Eylül'e kadar diye planlıyorum.
otuz altı gün tutuklu kaldın.
otuz yedi.
otuz yedi gün tutuklu kaldın. Ee, şimdi biraz daha vakit geçti üzerinden. Dönüp baktığında otuz yedi gün nasıl geçti? Nasıl özetlersin?
<sighs> Yani ya aslında ilk haftalarda moralim yine biraz yerindeydi. Çünkü suçsuz olduğum ve hani haksız yere orada tutulduğumu bildiğim için benim vicdanım rahattı. Fakat ilerleyen zamanlarda bir sonraki, yani üçüncü haftadan dördüncü haftadan itibaren artık e, kendini insan güçsüz hissetmeye başlıyor. Çünkü evet, benim bir suçum yok. Diğer öğrencilerin de bir suçu yok ama biz hala neden burada tutuluyoruz? E, şeklinde sorular sürekli aklıma geliyordu ve artık hani yavaş yavaş adalete olan güvenimi kaybetmeye başlıyordum ki tam o radde zaten tahliye oldum. Bir de yani işte ilaçlarla ilgili birkaç sıkıntı olmuştu. Verilmemesi gibi ilk haftada. O beni bayağı korkutmuştu çünkü insan hakkı ihlali. Yani güvende hissedemiyordun kendini kesinlikle cezaevinde. Bir de adli suçlularla kalıyordum. elli iki kişilik bir koğuş.
Bir hayat tecrübesi oldu ama olmaması gereken bir tecrübeydi aslında.
Umarım bir daha yaşanmaz diyelim.
Hı
İçeride birçok dışarıya yazdığın notu okuduk.
hı.
Şiir de yazdın. Daha öncesinde yazıyor muydun şiir?
Evet, evet yazıyordum. Ama hiç paylaşmıyordum insanlarla.
Orada e, bir şiirden bir parçayı okumak istiyorum sana. Belki o şiirle ilgili düşüncelerini öğreniriz. Doğarken ilk nefesimle içime bulut kaçmış. Düştüğüm ilk anda hayallerimin kanadını kıramam. Şimdi tutukluyum diye adalete olan inancımı baltalayamam. Biraz önce adalete olan inancından da bahsetmiştin.
Evet.
Hala inancın devam ediyor mu adalete?
İnancım hala devam ediyor. Aslında bu inancı diri tutan hakimler, savcılardan ziyade bu inancı diri tutan halk. Çünkü biliyorsunuz ben içerideyken e, çok fazla bir destek almıştım. Toplumun neredeyse her kesiminden. Ve benim adalete olan inancımı diri tutan aslında dışarıdaki insanlardı. Onların o adalet arayışıydı.
Büyük bir kamuoyu oluştu.
Evet.
Muhalefet liderleri dahil, yöneticileri dahil senin için sık sık açıklama yaptılar.
Sağ olsunlar, evet.
Ee, içerideyken o açıklamaları okuduğunda, gördüğünde, izlediğinde neler hissediyordun?
İçerideki duygularım, ya içerideyken ne hissettiğini ve ne düşündüğünü pek bilemiyorsun. Aslında bir e, panik durumu ve dona kalmışlık durumu söz konusuydu. E, bakıyordum, izliyordum ve umut doluyordum ama çok fazla da bir şey hissedemiyordum. Çünkü hani ya evet televizyonda bahsedilen Esila ben miyim gibisinden bir şey e, hissediyordum sanırım. Ama insanların konuşmalarını, siyasilerin konuşmalarını gördükçe ve desteklerini gördükçe cezaevindeyken aslında umut doluyordum ve yani otuz yedi gün şimdi aslında uzun bir süre. Tamam bir altı ay, yedi ay falan değil ama benim yaşımdaki bir insan için, bir öğrenci için, kendi halinde bir öğrenci için çok uzun bir süre. Yani e, psikolojik sağlığımı o otuz yedi gün içerisinde sağlam tutabildiysem bu destek sayesindeydi.
Peki buradan e, Z Bakışı kitabına yavaş yavaş geçelim.
Tamam.
Kitapta şöyle bir bölüm var. yedinci sınıfa giderken e, öğretmenin ne olmak istediğini sormuş ve Cumhurbaşkanı olmak istiyorum demişsin.
Evet.
Aslında senin siyasetle ilişkinin çok küçük yaşlarda başladığına dair de bir sürü e, metin, bir sürü yazı var kitapla ilgili. E, nasıl günlerdi onlar? O metinler nasıl ortaya çıktı?
O metinler, ya ben zaten on bir yaşımdan beri deneme yazıyorum. Çünkü maalesef Türkiye'de doğduğun zaman birçok problemin içine doğuyorsun. Bu sadece bana özel bir şey değil ve sadece Z kuşağına özel de bir durum değil. Ülkede yaşayan tüm kuşaklar, bu ülkenin içerisinde doğmuş tüm kuşaklar bunu benim gibi tecrübe ediyorlar zaten. O yüzden küçük yaşta on bir yaşımda deneme yazmaya başladım. Çünkü ya bir haksızlık görüyorsun, bir adaletsizlik görüyorsun. Özellikle benim babam işçiydi. Yani geçim problemleri görüyorsun ve Küçük yaşta bir problem, ya bu bir çözüm bulmaya çalışıyorsun ama pek bir çözüm de bulamıyorsun. O yüzden aslında benim çözümlerim benim yazdıklarımdı kendimce. Sonrasında yazı dilim gelişti. Ee, on sekiz yaşında da e, dedim ki ya aslında bu yazdıklarım başkalarıyla paylaşmadığım müddetçe sadece kağıt müsveddeleri olarak kalıyor. Yazdıklarımın bir anlamı olabilmesi için başkalarıyla paylaşmam lazım diye düşündüm. Bir de o sıralar tam bu Boğaziçi olayları patlak vermişti. Ee, ben o zaman üniversitede değildim ama üniversitedeki arkadaşlarım bayağı yani çok ağır polis şiddetine maruz kalıyorlardı, gözaltılarına alınmışlardı. Ve gördüğüm bizim gençler olarak, özellikle Z kuşağı olarak kendimizi ifade edebileceğimiz hiçbir mecra yoktu. Ve yani herkesin de ağzında işte Z kuşağı, gençler şöyle böyle falan gibisinden fikirler var. Ve özellikle de e, ya iktidar tarafından gençler sürekli hedef gösteriliyordu. Ama hiç kimse şey konuşmuyor. Ya gençler neden öfkeli? Gençler neden bir şeyleri değiştirmek istiyor? Asıl konuşulması gereken şeyler bunlardı. Ama biz gençlerin kendimizi ifade edebileceğimiz bir mecra olmadığı için çok fazla bir etkisi olacağını düşünmedim. Ama dedim ki ben en azından belki kitaplarım, yazdıklarımı bir kitapta birleştirebilirim şeklinde düşünmüştüm. Öylelikle.
Aslında o yazdığın metinler sonrasında senin yaşanmışlıkların üzerine e, tarihsel olarak kendisinde kanıtlamış metinlere dönüştü yavaş yavaş.
<laughs> Evet.
Şimdi burada bu kitapta eğitimden e, sanata, e, işte Z, Z kuşağı dediğimiz e, o insanların neler yaşadığına, güzellik algısına, medyaya kadar birçok konuyla ilgili yazılarım var. E, mesela eğitimle alakalı biraz önce bahsettin, orada da çarpıcı bir bölüm vardı. İşte part-time çalışıp e, okulda da bir süre vakit geçiren bir öğrencinin mezun olduktan sonra e- bitirdiği eğitimden ne bekleyebiliriz ki diye.
Aynen öyle.
E, bununla ilgili siz, sizin jenerasyonunuzun muazzam bir hassasiyeti var herhalde.
Öyle. Ya şimdi size şöyle söyleyeyim. Ben on altı yaşındayken Alaska'da değişim öğrencisiydim bir sene boyunca yüzde yüz burslu olarak. Oradaki öğrenciler de part-time çalışıyor. Bir de hani orada erken yaşta başlıyorlar. Lisedeyken başlıyorlar. Ama onların çalıştığı part-time parayla gidiyorlar, kendilerine araba alıyorlar. Başka eyaletlere konsere gidiyorlar. Seyahatlere çıkıyorlar. Yani aileleri o kadar fazla da büyük bir destek sunmuyor aslında. Ama onlar o çalışmalarıyla kendilerine güzel bir hayat kurabiliyorlar. Fakat Türkiye'de aynı durum söz konusu değil ki. Yani normal orta halli bir aileden gelen öğrenci ailesinden destek alsa, aynı zamanda part-time çalışsa, aynı zamanda üniversiteye gitse yine dersi için bir kitap almakta zorlanacak. Kitap fiyatları çok pahalı. Kendini geliştirmek istese, bir kursa yazılmak istese yine bu çok e, pahalı.
Yani e, gençlerin önüne aslında bir sürü taş koyuluyor. Başta eğitim sistemi olmak üzere, eğitim sistemi de aslında gençlerin önüne koyulan taşın ta kendisi. Ama sonrasında işte bizden dağları delmemiz, başarı hikayeleri falan bekleniyor. Ama ne verdiniz siz bu gençlere ki ne bekliyorsunuz?
Ve ondan sonra niye yurt dışına gidiyor bu gençler diye de sorgulanıyor.
Evet.
Halbuki sebep ortada. Ee, bu medya meselesiyle ilgili de bölüme değinelim. Ee, senin ve senin jenerasyonunun içine doğduğu medya gerçekten çok kutuplaşmış ee, ve herkesin bağıra bağıra konuşarak bir şeyleri tartıştığı bir medya haline dönüştü. Nasıl etkiledi sizi bu?
Açıkçası ya ben bunu tutukluluk sürecimde de çok iyi gördüm. Her ne kadar bizim içerisinde olduğumuz ortam kutuplaşmış olsa da, işte siyaset kutuplaşmış olsa da, bizden büyük insanlar çok e, zıt noktalarda olsalar da biz jenerasyon olarak aslında belli değerler üzerinde, mesela hak, hukuk, adalet gibi, haksızlık gibi bu değerler üzerinde birleştiğimiz zaman işte ülkücüymüş, tesettürlüymüş ya da benim gibi işte pembe saçlıymış, bunlara takılmıyoruz. Çünkü aslında direkt bireysel görüşlerden ziyade belli değerler üzerlerine, belli değerler üzerine odaklanabiliyoruz jenerasyon olarak.
Peki Z bakışı açısından sorarsak ne bekliyorlar mesela iktidardan, yöneticilerden? Bunu mevcut iktidar olarak da söylemiyorum. Kafa, kafalarındaki ideal iktidar biçimi, organizasyonu nasıl?
İdeal e, iktidar biçimi halkını dinleyen, gençleri dinleyen ve çözüm üreten, her konuşanı içeriye tıkmayan bir iktidar biçimi. Yani şöyle, ben iki bin üç doğumluyum ve ben geldiğimden beri bu iktidar var. Ve yani e, biz bir eleştiri sunduğumuz zaman aslında yani biz bu iktidarla büyümüş nesliz. Aslında diyebiliriz ki yani Z kuşağı yerine A kuşak diyebiliriz biz kendimize. Çünkü bu insanlarla büyüdük biz hep. Ben babamdan daha çok Sayın Erdoğan'ı gördüm. Sürekli televizyondaydı. Okulda sürekli ondan bahsediliyorlardı. Dışarıda sürekli zaten kendisini görüyordum. Babamsa ben sabah kalktığımda işe gitmiş oluyordu. Uyuduğumda da işten gelmiş oluyordu. Babamı doğru düzgün görmedim ben büyürken. Hani böyle bir durumda aslında biz gençler bir eleştiri getiriyorsak duruma, yani iktidar ya da siyasetin, hani sadece iktidar olmak da zorunda da değil, muhalefet de aslında bir dönüp kendilerine bakmaları lazım. Ya bu gençler bizle büyüdü. Bu gençler bir eleştiri getiriyorsa demek ki biz bir dönüp kendimize bakmalıyız. Yani bundan bir siyaset doğurmaları lazım. Hani bizi dinlemeleri lazım ama maalesef olmuyor.
Bu on dokuz Mart sürecinden sonra peki seni veya senin arkadaşlarını dinlemek için çağıran oldu mu?
Dinlenmiyoruz. Hayır, olmadı.
Peki e, tekrardan bu eğitim meselesiyle ilgili kısma gelmek istiyorum. Fotoğrafçılık okuyorsun Belçika'da e, ama çok sayısala yönlendirilmişsin eğitim hayatın boyunca.
Hı hı. Evet.
Ya bu gençlerin yaratıcılığını, e, kreatif yönünü de e, sekteye uğratan bir süreç herhalde yaşanıyor.
Niye öyle sence?
Sayısalda yani hep duyduğum şey de sayısalda daha çok iş imkanı var. İleride iyi maaşlarla çalışırsın şeklinde. Ki benim sayısalım da kötü değildi. Hep hatta benim sayısalım sözlerimden daha iyiydi. Ee, sanırım ekonomik koşullar nedeniyle. Bir de yani burada konservatuvara gitsen de, burada fotoğrafçılık okusan da aldığın eğitim yine o kadar iyi bir eğitim değil. Seni tamamen donanımlı bir şekilde mezun etmiyor. Yani mesela hani sinema okuyan öğrenciler var ya da Türkiye'de fotoğraf okuyan öğrencilerle konuşuyorum. Çok zor şartlar altında okuyorlar. Dolayısıyla belki de o yüzden yani en azından sanat eğitiminde ya da edebiyat eğitiminde yeterli önem olmadığı için de olabilir.
Peki senin kuşağının bakışıyla büyüklere eleştirileri biraz konuştuk. Sen kendi kuşağınla ilgili veya kendinle ilgili öz eleştiri yaptığında neler söylersin?
Hmm. Ya gençliğin getirmiş olduğu şey bazen düşünmeden hareket edebiliyoruz. Benim kuşağımdaki arkadaşlarım da öyle bazen ya heyecanlıyız. Biz gençler olarak heyecanlıyız ve heyecanla öfke bir araya geldiği zaman pek de iyi gitmiyor. Yani aslında birazcık e, heyecanımızı ve öfkemizi doğru kanallar aracılığıyla yönetmemiz gerekiyor diyebilirim.
Belki sosyal medya ile kurulan ilişkiye dair de çok makale vesaire kitap yazılıyor.
Ha evet. Yani ya sosyal medyanın çok iyi yanları var tabii ki de. Yani en azından ben burada canlı örneğiyim. <laughs> Ama olumsuz yanları ya tabii hani ya bilgi kirliliği gibi çok klişe şeylere girmek istemiyorum ama tabii olumsuz yanları da var. Ya mesela şimdi de ChatGPT. Arkadaşlarım hepsi ChatGPT kullanıyor ve en ufak bir şey yazmak istediklerinde dahi ChatGPT'ye yazdırıyorlar bunu ve bu insanın yaratıcılığını öldürüyor. Ben yazan bir insan olarak söylüyorum bunu. Gerçekten her şeyi ChatGPT'ye yazmak da her şeyi ChatGPT'ye sormak. Mesela e, ChatGPT olmasa bir şeyi ben bir kitap okuyarak öğrenmek isteyeceğim ve daha çok şey öğreneceğim aslında. Ama ChatGPT'yi kullandığım zaman o aslında daha fazla öğrenmemi ya da merakımı bir yönden sekteye uğratıyor. Yaratıcılık da keza aynı şekilde.
Tekrardan yedi yaşında Cumhurbaşkanı olmak istiyorum dediğin bölüme dönelim. Esila mesela bundan beş sene sonra, on sene sonra ya da yirmi sene sonra, şu anda yaş sınırı aklıma gelmiyor o yüzden e, söylüyorum farazi olarak. Cumhurbaşkanı olsa ilk olarak ne yapar? Ne yapmak ister?
İlk olarak ne yapmak isterim? Ya ilk olarak eğitim sisteminden başlarım. Çünkü ya mesela e, ya bir şey değiştirmek istiyorsanız ilk başta sanırım eğitim sisteminden başlamanız gerekebilir. Mesela tabii yol yapabilirsiniz, binalar yapabilirsiniz, yüksek gökdelenler dikebilirsiniz ama eğer gerçekten bu ülkeyi kalkındırmak istiyorsanız yirmi yıl sonrasına, otuz yıl sonrasına, on yıl sonrasına odaklanmanız lazım. Bunun tek yolu da eğitimden geçiyor. Yani kaliteli bir eğitim olmadan kaliteli insan yetiştirmek mümkün değil. E, tabii kaliteli insan olmadan da bu ülkeyi kalkındırmak mümkün değil.
Evet, çok teşekkürler. Z Bakışı Kırmızı Kedi etiketiyle tekrardan okurlarla buluşuyor. E, Z Bakış'ın ardından peki yeni yazdığın metinler var mı? Yeni bir kitap hazırlığın var mı?
Yeni bir kitap hazırlığım var. Tohumlarını da cezaevindeyken atmıştım. Cezaevindeyken çok fazla yazıyordum. Hatta bir tane defter bitti. İkincisine geçmiştim. Z bakıştan sonra bir de mapus, mapus bakış yazmayı planlıyorum. Artık bilmiyorum ne zaman çıkar <laughs> ya da ne zaman biter kitap.
Çok güzel. Eline sağlık. Çok teşekkürler Kırmızı Kedi T V'ye katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
E, kitabın da hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.
Bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.